Evet arkadaşlar, şu anda size Aşı Koyun'dan e, tepeden güzel bir manzara gösteriyorum. Bisikletle geldik Aşı Koyun'a, gördüğünüz gibi. Bir de bu taraftan tepeden manzara göstereyim. Evet, Aşı Koyun'u görmüş oldunuz. Harika bir koy. Gördüğünüz gibi turkuaz. Denizli cam gibi. Evet. Buradan buradaki ormanları da görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Tekrar panoramik görüntüyü yakalayalım. Evet. Aşı Koyun'dan herkese selamlar.